Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine harika bir numara göstereceğim. Şöyle kartlarımı karıştırıyorum. Bir tahmin kartım var. Kutumun içerisi boş. Ve kartımı kutumun içerisine koyuyorum. Oyunun sonunda açmak üzere. Şöyle. Seyircimden on iki tane kart seçmesini istiyorum. Ben tek başıma olduğum için ben seçeceğim. iki, üç, dört, şöyle beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Diyelim ki bu da on ikinci kart olsun. <clears throat> Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tamam. Şimdi on iki kartı dörde düşürmesini istiyorum. Diyelim ki bu bir olsun, iki olsun, üç olsun, dört olsun. Kalan sekiz kartı destenin altına koyuyorum. Ve bu dört kartı açıyorum. Güzel, dokuz, on, on ve yedi. Şimdi bunların hepsini ona tamamlayacağız arkadaşlar. Ee, Joker, kız, papaz da gelmiş olsaydı onları on sayacaktık. Aslar bir sayılıyor. Şimdi buraya bir tane, burası on olduğu için buraya koymuyorum. Burası on olduğu için buraya koymuyorum. Burası yedi olduğu için de buraya da üç tane kart koyuyorum. Daha sonra bu kartları topluyorum. dokuz, on dokuz, yirmi dokuz, otuz altı. otuz altıncı kartımızı çıkartıyorum. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş ve otuz altıncı kartımız Maça Joker. Ve oyunun başında bir tahmin kartımız vardı. Hemen o kartımıza bakıyoruz. Bakalım burada ne yazıyor. Hemen nasıl yapıldığına geçelim. Arkadaşlar, Maça Joker'imiz burada. Açık kartlarımız burada. Hemen topluyoruz.
Çok yapılışı çok basit. Sadece maça jokeri aşağıya koyuyoruz. Şöyle şeyin altın olmasında. Hı. Maça Joker en altta arkadaşlar. Bütün olay bu. Burada matematiğin bir e, güzelliğini kullanıyoruz. Kartımızı koyuyoruz. Neyse. Maça Joker altta. Karıştırırken maça jokeri karıştırmıyoruz sadece. Tek önemli nokta bu. Daha sonra seyircimize gerçekten de on iki tane kart seçtiriyoruz. dört, dört. Kartların ne olduğu hiç önemli değil. Dediğim gibi matematikle çalışan bir oyun bu. Burada amacımız aslında destenin altına sekiz tane kart koymak arkadaşlar. Bunu da biraz böyle eğlenceli bir hale getiriyoruz. İşte oyuncuya dört tanesini bırakmasa da sekiz tanesini geri ver diyoruz. Aslında amacımız aşağıya sekiz tane kart koymak arkadaşlar. Geri kalanı otomatik çalışıyor. Üstten dokuzuncu sırada bizim kartımız olacak. Şu şekilde. dört tane kartı bakın bu defa farklı çıktı. yedi, kız, dokuz ve as. As bir demiştik, kız on demiştik. Şöyle yapalım. Üstlerini kapatalım. yedi, sekiz, dokuz, on. Bu zaten on. Bu dokuz, bu on. Bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hepsini ona tamamladık. Sayılar kaç? on yedi, yirmi altı, on yedi, yirmi altı, yirmi yedinci kartımız Maça Joker olmak zorunda. on yedi, yirmi altı, yirmi yedinci kartımız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı ve yirmi yedinci kart Maça Joker. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.